İşte o zamanın parası 50 lira parası gitti babamın ama iki tane saat almış oldular. Hediye olarak. <laughs> Onlar da hediye olarak. Bir de çalışmıyormuş saatler yani. <laughs> O kadar. <laughs>
Genelde yaşlı insanlar kanıyor buna. Dolandıran insanlar da zaten biliyor onun kanacağını, ona göre yapıyor. Sana bana çok gelmezler. Bir anlık boşluğuna gelip inanıyorlar. Artık öbür hani dolandırıcılar da çok profesyonel çalışıyor. Onları da biliyoruz. Bize de tek tük geliyor yani.
Değerli izleyiciler, Gündem TV ekranlarından herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle Bolu'da ve Türkiye genelinde yaşanan dolandırıcılık olayları hakkında Bolu halkının ne gibi düşünceleri olduğunu irdeleyeceğiz.
Gözlükler olmadan.
Bu yeni oldu değil mi? Yani size yeni bir mesaj geldi.
Nerede tarihini bilmiyorum. He? Tarihlerini ben size yeni dediğim. Hı. He, selam abi. Ben Adem. Sizin orada nakliyat iş yapardım. Şimdi İzmir Sütçüler'deyim abi. Sana anlatacaklarımla seninle Allah arasında kalsın. Abi benim enişte kepçe operatörü yapıya bir akşam mesaiye kalırken tesadüfen yerin altında çömlek buluyor. Bunu kırarken içinden sarı sarı paralar buluyor. Bunlardan 14 bin tane buluyor. Bu konuda yardımcı olursan bu malın yarısı senin, yarısı bizim olmadı. Çık gel, misafirim ol. Kimseye de bahsetme abi diyor. İşte <laughs> dolandırıcılıklar bunlar. Yani insanların bilmiyorum bu tip şeylere inanacağına ben ihtimal vermiyorum ama maalesef yurdumuzda veriyorlar. Hatta televizyon programlarında da izliyoruz. Ne yazık ki insanlarımız size de inanıyor.
Benzeri aylar evvel de bir altın mevzusuna gelmişiz. Satacak yer arıyordu. Bana satmak istiyorlardı. Hatta telefon numarası da vardı. Dolandırıcılar çok. Devlet de dolandırıyor, vatandaş da birbirini dolandırıyor. Herkese karşı uyanık olmak lazım.
Peki bu gelen mesajlar için hiç polise başvurma ihtiyacı hissettiniz mi?
Vallahi hiç hissetmedik. Ciddiye almadığım için hissetmedik yani. Polise de bilmiyorum, hiç düşünmedik yani. Ya herkes inanmasın, kanmasın diyeceğim ama herkesin boş bir tarafı var. Herkesin o zaafından yakalıyorlar, maalesef kullanıyorlar. Dolandırıcılara bir lafım var. Dolandırılanlara ne diyelim? Masumane insanlar. Öbürküler biraz karakter yapıları bozuk. Tamam mı? İnsanların zaafından istifade ediyorlar. Teşekkürler. İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Vereyim.
Oku abi.
He, bak bu da Mesut. Selam abi, bunların telefon numaraları var. Selam abim, ben Mesut. Pazarcı olan Ankara'da, sen daha iyi okursun ya. Bu da başkası.
Selam abim, ben Mesut. Pazarcı olan Ankara'da tanıştık. Benim İzmir'in Yayla köyünde oturan hacı teyzem hayvanlara tarım yeri yaparken kerpiç damın temelinde para şeklinde sarı sarı 211 adet Osmanlı altını buldular. Bunları değerlendirebilirsek hepimiz bir ekmek yiyebiliriz. Çık gel.
İşte bunlar böyle. <laughs>
Çok üzücü gerçekten.
Yazık yani insanlara buna inanmaları bence acı bir şey. Bu da neden tabii? İnsanların kolay yoldan para kazanma arzuları yüzünden oluyor bütün bunlarda.
Bana pek o tarz mesajlar gelmedi ama yakınlarımdan birilerine geldi sanırım. İnsanlar sanırım yokluktan kaynaklı böyle yapıyor. Ekonomik güçlüklerden kaynaklı bu şekilde mesajlara kanıyor olabilirler. Bunun yanı sıra bilmiyorum, ekonomi çok kötü ya, ondan kaynaklı olabilir. Öyle düşünüyorum.
Yani aslında siz şu anda dolandıran insanların psikolojisinden bahsetmiş oldunuz. Peki sizce dolandırılan insanların o parayı verirkenki psikolojisi ne olabilir?
Belki parasını artırmak olabilir. Yani azsa parası daha fazla yapmak için öyle yapıyor olabilir. Yani bu yüzden kanıyor olabilir diye düşünüyorum.
Sizin başınıza böyle bir olay gelseydi ne tepki verirdiniz?
Ne yapardım? Kötü hissederdim tabii. Hakkımı arardım ama iyi bir dolandırıcıysa hakkımı <laughs> bulamazdım diye düşünüyorum.
Peki başınıza böyle bir şey gelse polise gitme ihtiyacı hisseder miydiniz?
Hissederim. Yani başka ne yapabilirim ki zaten? Kendim hakkımı arayamayacağıma göre polise giderdim.
Millet kanmaması gerekiyor yani. Yaşlılar genelde bunu kanıyor. Onun için şey yap diyelim hani uymasınlar hani en kısa zamanda emniyet birimlerine bildirsinler yani. Çünkü PKK'ymış bilmem neymiş bunlar hani şey olmaz. Yapamaz yani bunlar dolandırıcı şeysini. Bu şekilde en kısa zamanda bildirsin diye emniyete bildirsin ki suçlular bir an önce bulsun. Aynı şey benim başıma gelmiş olsa ben öncelikle bunları yakalamak için kendim uğraşırım yani. Emniyete bile şey yapmam. Bu şekilde uğraşırım. En sonunda emniyetine de anlaşma yaparım. Bu şekilde şey yaparım yani.
Başınıza böyle daha önce bir olay gelmiş miydi ya da yakınınıza?
Gelmedi. Babamgile geldi. Bir saat maat şeysinde getirmişler. İşte şunu kazandınız, bunu kazandınız diye. Onu da bulduk yani hemen. Çünkü dolaşıyorlarmıştı. Kısa zamanda emniyet birimlerinden beraber yakalandı.
İşte o zamanın parası 50 lira parası gitti babamın ama iki tane saat almış oldular. Hediye olarak. <laughs> Onlar da hediye olarak. Bir de çalışmıyormuş saatler yani. <laughs>
Mesela polis veya vesaire gibi kendinizi tanıtan insanlara itibar etmeyin diye mesaj olarak herkesin telefonuna geliyor. Mesela benim telefonuma düşüyorsa büyük ihtimalle belli bir kesimdeki insanların da düşüyordur diye düşünüyorum. Yaş grubundaki insanların düşüyordur yani mutlaka düşüyor olması lazım.
Peki size hiç böyle kendisini savcı, hakim ya da polis olarak tanıtıp sizden para isteyen insanlar oldu mu? Sizi birebir arayan ya da mesaj atan?
Böyle bir şey olmadı ama şöyle bir şey oldu. İnstagram üzerinden mesela hesap çalma vesaire gibi olaylarda benim kendi matematik hocamın hesabından bir linke tıklayın tarzında işte bir link atıyorlar yani. O link hakkında geldi ama ben tabii ki bilinçli bir insan olduğum için tıklamadım. Yani tıklamasın kimse de. O şekilde bu da bir dolandırıcılık sonuçta o şekilde oluyor ama işte tıkladığınız zaman hesabınızı çalıyor. İşte sonra işte farklı amaçlar için kullanılıyor. Bu şekilde.
Bu konu hakkında biraz bilgiliyim. Şimdi link gönderiliyor. Bu Instagram'ın kendisi tarafından gönderiliyor. Yani bunlar bir link oluşturuyorlar kendi aralarında. İşte örgütler. Linki gönderiyor. Bunu Instagram size mesaj atmış olarak gözüküyor. Instagram tarafından olunca millet işte kanıyor biraz. Linke basıyor. Linke basınca eğer hesabında çift doğrulamalı faktör yoksa, yani çift doğrulamalıyı aktif etmedilerse bu hesabı çalıyorlar. Ve geri girmek istediğinde Instagram'ın hesabı vatandaş geri giremiyor. Ondan sonra kendi patlattığında değiştiriyor. Başkalarına mesaj atıyorlar. Kupon tuttu işte böyle bir şeyimiz var, yatırım yapmak ister misiniz falan diye. Bu yolla milleti dolandırıyorlar.
Yani halk şöyle daha sorgulayıcı olmasını istiyorum. Yani daha sorgulayıcı olabilir. Artık hani kaçıncı yüzyıldayız. Biraz daha sorgulayıcı ve bilinci açık şekilde bakabilir. Ayrıyeten de öğrenime açık olabilir diye düşünüyorum ve bunun için de dediğim gibi afiş, broşür yani ne gerekiyorsa yapılabilir diye düşünüyorum.